Herkese merhaba dostlar. 5. bölümden tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar 4. bölümle paylaştık. Bugün 5. bölümdeyiz. Oyuna devam et. En zor seviyede oynuyoruz gördüğünüz gibi. Dostlar, en son 4 tane köy fethetmiştik. Ve sizden sonra birazcık geliştirdim köyleri. Asker getirdim, yerleştirdim. Ve bugün bu köyleri ve kendimizi yükseltmeye çalışacağız. Şurada asker var mı? Bir asker sıkıntımız vardı. Bir takıma bakalım. Bir de askerimiz yok. Ve okçumuz yok. Bize okçu lazım. Savaşlarda en önemlisi okçu. Meyhane dedik. Hiç mızrak almayacağım. Şuraya bakacağım asker var mı diye. Gelir meyhane. 2 tane deneyimli okçu var. Güzel. Burada da bir tane elit okçumuz var. Buna da bir saldırayım bundan. Dur. O bana saldırdı. 5 tane deneyimli okçusu var. Sıkıntı yok. Alırız bunları. Bu sıkıntı. Bu kolay. Bunu rahatlıkla alırız. Şimdi bir askerimize bakalım. Saldırın beyler. Ha ya hak. Ya hak. Adam güzel vuruyor bizi. Okçulara birazcık da nişan alıyorum ki. Neredeyse bana nişan almış resmen. Oğlum bunlar beni öldürecek resmen. Bizden bir kişi öldü. Artık da yaralandı. Son iki kişi. Güzel bakalım. Bizden kaç kişi düşmüş? Bir kişi de ölmemiştir inşallah. Tecrübeli mızrak. Bir şey ama ölmemiş, yaralı, güzel. Oho, güzel ganimetler.
Şuradan gel meyhane diyelim. Elit okçu bir kişi var, onu alalım. Eğitimli okçu birazcık geç gelişiyor ya. Bakın kimler gelişmiş. Bak gördüğünüz gibi herkes hepsi gelişmiş. Eğitimli okçu hariç. Bir erzak durumumuz ne? Erzak durumumuz arkadaşlar. Avcılığı geliştirdim. Seviye bakalım. Avcılığımızı geliştirdik. Kaç olmuş? 72. Bu şekilde rahat artık erzak sıkıntısı çok çekmeyeceğiz. Büyük bir ordu çekene kadar erzak sıkıntımız yok. Bugün ne yapalım? Şurada iki tane köy var. Onları da kendimize katalım. Kavga başlat. İki köyü de alırsak 4-6 tane köyümüz olur. Bu şekilde köylerden asker alabiliriz. Ve artık devletimizi de büyüteceğiz yavaş yavaş. Evet, devlet değil de şimdi. Birazcık daha yükselirsem beyliğe döneceğiz. Hadi beyler. Adam onu gözüme mi soktu? Ne yaptı? Dur. Lan ağzıma. Yok ağzıma, boğazıma gelmiş. Ama ölmemiş bizi. İşte yiğitlerim benim be. Bir köyde aldık. Evet, 5 tane köy. Buradan çıkalım. Bir tane yay verdi. Güzel. Bunlara ücretli asker yapacağız. Şu köyü de alalım biz. Köyü de alalım. Dur, yanlış geldik. Köy alalım, duruma bakacağız. Kaldırın yiğitler. Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin dostlar. Size güveniyorum.
Ya hak. Oğlum biz ne çabuk öldük lan. Hiç bakmadım canıma. Yeminle var ya. Hücuma olan. Büyük teşekkür ederim. Oğlum dedim be. Mızrağı resmen adamın göğsüne soktu. Bir tek yaralı da biz. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Mesela hiçbir şey vermedi. Ücretli asker yapalım. Burada sıkıntı değil. Bir kamp kuralım ya da dur. Bakın, avlanma. Şu adam bizim köyümüze saldırmasın mı? Dur, yok saldırmadı, güzel. Bakın kimler gelişmiş. Eğitimler hepsi gelişiyor, eğitimler gelişmiyor. Bak fark ettiniz mi? Birazcık başarısız av. Takım bilgi. Bizim takım dayanıklılık. Birazcık yükselsin. İyice bir de olsun. Ondan sonra yine devam edeceğiz. Yine başarısız. Oğlum bak saldırma köyüme. Evet, güzel iki tane yiyecek verdi. 230 230 diye. Avcılık yaparak sıkıntılarımızı azaltacağız dostlar. Birazcık da paraya da ihtiyacımız var. Bu bana saldırır. İzleyin. Biliyordum. Oğlum bak köye gir. <laughs> Ya köye girme izin ver. Kaç tane deneyimli 16 mı? 16 tane askeri var kardeşim ya, alamayız ki. Ne yapalım? Savaş savaştır dostlar. Savaştan kaçmayacağız bu saatten sonra. Şimdi saldırın bayağı, boş ver. Hiç taktik maktik yok. Böyle taktik maktik yok. Bam bam bam. Güzel. Bunu sonra vereceğim de hiç şimdilik uğraşmayacağım. Ama alırız bence, değil mi? Ne diyorsunuz? Ben alırız diyorum. Şimdi okçularım iyi. Güçlü savaşçılar.
Oğlum bana vurmayın lan. Zaten canım yok. Çabuk geliyorum. Bize az kaldı. 15, 13, 14, 13, 13, 12 olduk biz. Onlar da 12, 11, güzel, 9. Alırız ya. Niye almayalım? Oraya da yanında bir tane gürz almak gerekiyor. Yakın dövüş silahı. Geber oğlum. Geber oğlum. Geber. Yine geber. 12 kişi. O da gitti. Güzel arkadaşlar. Hepsini aldık. Evet dostlar. 6 ölümümüz var. 4 tane yaralı. O değildi. Şu iki eğitimli okçu gitti ya. 2 saattir gelişmiyorlardı. Sen bu sefer de gelişmeseydi oradan kovardım. Bize yağmadan ne verdi bakalım. İdare eder. Arkadaşlar şöyle bir köye gideyim. Bekle, takım, kamp, avlanmaç bir ve de takım. Şimdi tecrübeler gelişti. Güzel. Arkadaşlar şimdi video bitirmeden önce birazcık bizim neydi o? Mühendisi arayacağım, bulacağım. Ondan sonra bulduktan sonra videoyu bitireceğiz. Ben bulma kısmını hiç size yormadan hızlıca geçireceğim zaten de. Bir bulayım yine geliriz. Arkadaşlar az önce Harezm Devleti bize savaş açtı. Oğlum zaten 6 tane köyüm var. Neye bana niye savaş açıyorsun? Zaten 2 dakika içinden geçersiniz. Arkadaşlar ne yapalım? Ben bir mühendisi bulayım. O bize şart. Evet dostlar. Bizim bu mühendisi bulduk. Tanıştığımıza memnun oldum. Senin hakkında mühendis. Güzel. Ivır zıvır dedi. Hepsi aynı şekilde artık. Takıma katıl. Diyor ki ne diyor? Bana ödeme yapman gerekiyor. 5000 haftalık maaşım 500. Anlaştık. Ekibe gel. Geri.
Hem gerekiyor diyelim ve şunu söylemek. Birini arıyorum. Ulan bilmiyor. Bize doktor doktor. Doktor da bilmiyor. Veteriner bilmiyor. Amir nerede? Amir de bilmiyor. Ulan da bilmiyor. Oğlum Sigurd ben ne yapayım? Evet dostlar. Bu bir bölümümüz bu kadar. Ben bizim aslan parçasını birazcık geliştireceğim. Güzel silahlar iyice bir eğiteceğim. Ondan sonra 6. bölüme görüşürüz.